Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde görev yapan hemşirelere yönelik ağrının değerlendirilmesi ve ağrıda hemşire bakımı konulu eğitim verildi.
Fırat Üniversitesi Hastanesi Algoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sibel Özcan tarafından kliniklerde görev yapan hemşirelere yönelik ağrının değerlendirilmesi ve ağrıda hemşire bakımı eğitimi verildi.
Kısaca birkaç tanımdan bahsedeceğim. Ağrı bilgilerin santral sinir sistemine ulaşması sonucu beyinde bu zararlı uyaranların algılanması.
Doktor Özcan ağrının hastalarda sıkça görüldüğünü belirterek ağrının her birey için ayrı anlam ifade ettiğini vurguladı.
Kronik ağrı bir sendrom olarak tanımlanır. Akut ağrı tedavi edilmezse her zaman için kronikleşir.
Tedavi öncelikle basit ağrı kesicilerle başladıklarını, tedavinin devamında ihtiyaca göre kuvvetli ağrı kesicilerle narkotik girişimsel ağrı kesici tedavileri uyguladıklarını söyleyen Doktor Sibel Özcan, ilaçlara bağlı gelişebilecek yan etkiler durumunda hekimlerin bilgilendirmesi gerektiğinin altını çizdi. Eğitime çok sayıda hemşire katıldı.